TRT repertuarında yer alan 300'den fazla şarkının söz yazarı, halk şiirlerinde Aşık Mehmet mahlasını kullanan Mehmet Turan Yarar tedavi gördüğü hastanede 94 yaşında vefat etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, hastanede tedavi gören 94 yaşındaki usta şair Mehmet Turan Yarar'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. TRT repertuarındaki 300'den fazla şarkının söz yazarı olan ve halk şiirlerinde Hataylı Aşık Mehmet mahlasını kullan usta şair Mehmet Turan Yarar, 94 yaşında vefat etti. Acı haberi Türk sanat müziği sanatçısı ve yazar Onur Akay duyurdu. Akay, şair ve güfte yazarı şairi Mehmet Turan Yarar'ı, bugün 14 Nisan 2021 Çarşamba günü sabahı, 4 gündür tedavi gördüğü hastanede maalesef kaybettik. Şiirleri Erol Sayan'dan Çinuçen Tanrıkorur'a, Metin Everest'ten Erdinç Çelikkol'a kadar, çok sayıda unutulmayan şarkılara imza atmış bestekarlar tarafından bestelenmiş ve "Aşkın Beni Yıllarca Helak Etti Efendim" isimli güftesi ise çok sayıda sanatçının okuduğu eserler arasında gazel olarak da yorumlanmıştır. Mekanı cennet olsun inşallah, ifadelerini kullandı. Usta sanatçı Mehmet Turan Yarar kimdir? Şair ve güfte yazarı şairi olarak tanınan Mehmet Turan Yarar, 8 Eylül 1927 yılında Hatay'da dünyaya geldi. Halk tarzında yazdığı şiirlerinde Hataylı Aşık Mehmet mahlasını kullandı. Şiirleri Türk sanat müziğinin önemli bestekarları tarafından bestelendi. Aynı zamanda veteriner hekim olan Mehmet Turan Yarar'ın bestelenmiş yaklaşık 500 şiirinden 300'ü TRT repertuarına alındı ve çeşitli beste yarışmalarında ödüller kazandı. Usta sanatçımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.